Herkese selam arkadaşlar, ben Toxdow. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rockstar Deathmatch'teyiz. Yanımızda sunucu sahibi üst yönetim kurulu var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Sunucu konseptinden biraz bahseder misiniz?
Sunucumuz deathmatch. Açılışta çok güzel hediyeler verdik. Çekilişimiz de oldu. Tekrardan sana özel 2 adet çekilişimiz var. Arkada zaten gözüküyor arabalar. Birisi BMW M5 devliyorum. Birisi de Mercedes Maybach. Genellikle donate alınıyor. Aslında 80 milyon yani 25-30 milyonluk var. 50 milyonluk var. Hız değiştirebiliyor mesela IC parayla. Yani böyle yani değişik sistemlerimiz var. Yani her zaman para yatırmanıza gerek kalmıyor. Parayla da bir şeyler yapabiliyorsunuz.
Para kazanmak zor o zaman sunucuda.
Aslında AFK kalma sistemimiz gelecek bir gün. Orada saat başına 100K alınacak. Yani aslında o zaman o geldiğinde bayağı bir kolaylaşacak yani. Öyle söyleyeyim sana.
Anladım. Kili başına ne kadar alıyor?
Bir başına 1000, en düşük 1700, en yüksek mesela headshot vurunca değişiyor, bacak vurunca değişiyor. En yüksek 3000 3000 alınıyor. AFK sisteminde de 100-125 civarı bir şey düşünüyoruz.
Şöyle F panelleri göstereyim arkadaşlar ben size. F1 paneli bu şekilde. Araçlar kısmında Bullet Sultan Comet var. Galeriden araba aldığımızda buraya düşüyor mu?
Galeriden araba aldığınızda slash galeri olarak o sistemi de gelecek bir gün. Slash
Arabalar şu anlık Bullet Sultan Comet olarak var. Skinler buradan değişiyor arkadaşlar. Skin ID'sini buraya yazıyorsunuz. Örneğin kullana bastığımızda skinimiz değişiyor. Aynı şekilde arabayı tamir edebiliyorsunuz. Buradan araba içindeyken farları da açıp kapayabiliyorsunuz. F2 panelinden silah alabiliyorsunuz. Buradan Deagle'a bir kere bastığınızda burayı 1 yazıyorsunuz. Satın ala bastığınızda mermiyle birlikte size veriyor. F3 paneli bu şekilde, buradan klan oluşturabiliyorsunuz. Birisi size klan daveti gönderdiyse buradan kabul edebiliyorsunuz, reddedebiliyorsunuz. F4 panelinde sunucu bilgileri var. Sosyal medya hesaplarını buradan görebiliyorsunuz. F5 paneli bu şekilde, para gönderebiliyorsunuz. F6 paneli öldürme listesi. F7 panelinde crosshair paneli var. F9 panelinden HUD'u değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde gösterelim. Buradan name tag'ı ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da öldürmeyi açıp kapayabiliyorsunuz. O zaman ufaktan sistemlere geçelim. Evet arkadaşlar, burası da galeri bölgesi. Yakında galeri sistemi geldiğinde marker'a girdiğinizde arabanızı alabileceksiniz arkadaşlar. Diğer sisteme de geçelim ufaktan.
artı olarak slash kill yazalım.
Slash yazdık, öldük şu an arkadaşlar.
Slash kill yazalım.
Buradan da istediğiniz bölgeyi ışınlanabiliyorsunuz.
<clears throat>
Çatışma bölgeleri bunlar arkadaşlar. Ara sokak bölgesi var, Ballas bölgesi var, havalimanı bölgesi var ve likör bölgesi var.
Hepsine zaten teker teker map eklenecek. Şu an yeni yeni sistemlerimiz de geliyor. AFK kalma sistemi, silah satma sistemimiz gelecek. Hepsi teker teker gelecek. Buraya da çek.
Arkadaşlar bu sistemde turf bölgesi. Turf bölgesinde ne yapıyoruz şimdi?
Mesela gel istersen bir tane araba çek kendine veya VIP'den de olur.
Tamam.
Normal bir herhangi bir araba çek.
VIP'den nasıl çekiyorum?
I paneli var. Normal F1 panelden de çekebilirsin. Hiç sorun değil. Araba olsun yeter. Öyle mesela buraya sayılmaz. Çünkü arabayla kendime söyleyeyim bir tane yetkili AP yapacak. Olayla girdi.
Evet.
Sayılmaz.
Burada çatışarak mı yapıyoruz?
Sonra aynen çatışarak mesela sen buraya geliyorsun.
Nasıl yapıyoruz?
Tur başına 100.000 lira alıyorsun.
Yani böyle daha kolay para kasılıyor. Mesela neredesin? Efendime söyleyeyim, Ballas bölgesindesin. Burada kaldıkça Ballas bölgesine geçiyor. Ballas bölgesindeki tüm ekip, yani tüm ekiplere para gidiyor senin sayende. Artı olarak istersen VIP skin sistemimizi gösterelim. Özellikle seçtim ben.
I panelinden VIP skin bu şekilde arkadaşlar. Bir tane çocuk skin'i var.
Aynen, o ayrıcalık olsun diye onu koyduk.
VIP hep bütün VIP'lerde skinleri değişiyor o zaman.
Onun da bu şekilde. Aynen, tabii ki, tabii ki. Özellikle değişiyor. VIP sistemimiz değişecek. Daha çok şey eklenecek. Yani bu kadar. Onun harici başka bir şey yok yani. Biz bu sunucuyu para vere, yani para, kesinlikle para için açmadık. Gelmek isteyen zevk alsın, sunucumuzda oynasın, kalıcı olsun, ailemize katsın. Bizim tek amacımız bu. Sunucu da asla kapanmayacak bir şekilde açıldı. Aile ortamı, öyle söyleyeyim. Ferah, yetkili alanımız açık. SWAT ve LSPD ekibimiz, yani ekibimizin alımları da açık, öyle söyleyeyim sana.
Eklemek istediğin son bir şey var mı?
Dediğimiz gibi çekilişimiz de çekiliş kanalından verilecektir iki arabamız, BMW ve Maybach.
Arkadaşlar herkesi Rockstar Deathmatch'e bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.